İyi akşamlar. Mertçe Söyleşilere hoş geldiniz. Bir hafta aradan sonra yine sizinle beraberiz. Bu akşam da konuğumla gündemi, siyaseti, bölgemizi konuşacağız. Mertçe Söyleşiler izleyenleri bilirler. Bu program İstanbul 3. Bölgenin ekranı olmaya aday. Programımız tabii interaktif değerli izleyenler. Sizler de mail adresimizle kısa mesajla sorular yöneltebilirsiniz bana ve konuğuma. Konuğum CHP Beylikdüzü İlçe Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu. Hoş geldiniz Ekrem Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Yorgun bir ses <laughs> aldım ben sanki.
Yo yo yo. Sadece soluğumuzu iyi ayarlamak için hani başlangıçta biraz daha hafif ama inşallah güzel bir sohbet yaşayacağız.
<laughs> Peki. İnşallah 1,5 saat izleyenler gene bölgemizle ilgili önemli bilgiler sizin vasıtanızla alır. Biz de elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sorular yöneltmeye çalışacağız. Mertçe Söyleşiler konseptidir. Konuklarımı kısaca izleyenlere tanıtmak için Ekrem İmamoğlu'yu kısaca seyircilerimiz nasıl tanıyabilir?
Peki, teşekkür ederim. Tabii insanın kendini tanıtması aslında zor bir sanattır ama biz yine de kendimizi kısaca tanıtalım. Biz tabii Beylikdüzü'nde yaşıyoruz. Beylikdüzü'nde hayatın içindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı yapmak büyük bir onur. Bu onuru yaşıyorum 1,5 yıldır. Beylikdüzü gibi İstanbul'un gerçekten önemli bir semtine ve Türkiye'nin en önemli, en büyük ve bu ülkenin Cumhuriyetiyle yaşıt siyasi partisinin bu önemli semtte ilçe başkanı olmak benim en önemli tanıtıcı unsurum diyebilirim. Tabii 1970 Trabzon doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Trabzon'da tamamladım. Akabinde İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Tabii iş hayatı içerisinde oldum. Aile mesleğimizi yürüttük yıllarca.
Siyasette kaç yıldır varsınız? Ekrem Bey, ben böyle gireyim.
Siyasette aslında fiili siyasete karar vermem yaklaşık 2 seneyi devirdi diyebilirim. Bir belediye başkanlığı konusunda Beylikdüzü'nde aday adaylığım belki siyasi anlamdaki ilk startımız diyebilirim.
Direkt adaylıkla mı girdiniz siyasete?
Böyle yani şöyle tabii ben tanımlamayı öyle yapmak istemem. Bir kere talip olduğunuz konumdaki sizin hayat tecrübeniz, sizin o bölgeye olan ilginiz, alakanız sizi bu noktaya sürükler. Hani kendini tanıtmanın bir parçası kabul ederseniz ben yıllardır sosyal hayatın içerisindeyim. İş hayatıyla kalmadı. Ya birçok dernek, birçok sivil toplum örgütünün kuruluşunda olsun. Yaklaşık 1991 dersek 20 yıldır Beylikdüzü'nde hayatın içinde olmanın verdiği sorumluluk bizi o noktaya taşıdı. Tabii bu esnada hani tanıtmanın bir parçası olsun, evliyim, iki çocuk sahibiyim, iki oğlum var.
Maşallah.
Hayatın içinde olmak bizi o noktaya taşıdı. Tabii gönül verdiğimiz siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi, hayat felsefemizin buluştuğu, sosyal demokrat anlayışın temsiliyetin en üst noktası olan Cumhuriyet Halk Partisi bizim yuvamız idi zaten. O yuvada siyaset yapmak bir onurdur ama bu bir karardır. Kimse doğuştan siyasetçi olmaz. Zaman sizi oraya taşır, çevre sizi taşır. Zaten siyasete karar vermek de aslında sizin elinizde olan bir durum değil. Sizi bir şekilde insanlar teşvik eder, insanlar sürükler. Görev de aslında dönem dönem kurumlarda göreve talip olunur ama görev pek de alınmaz, verilir.
Her zaman verilmez. Evet.
Yani ve verilmediği zamanlarda olur tabii. Önemli olan oradaki davranış biçimini sağlıklı ortaya koymak, kurumsal ahlaka hizmet etmeyi ön planda tutmak. Bu prensipler doğrultusunda hayatın içinde olan bir fert.
Başkan adaylığını almadınız ama ilçe başkanlığı görevini aldınız galiba.
Hayır, aldım yanlış bir tarif olur. Yine
Seçimle geldiniz.
partimin teşvikiyle ve partimin üst kurullarının bu görevi bize tevdi etmesiyle kısmet oldu. Tabii bize görev tevdi edildikten sonra bunun tek yönü var. En iyi şekilde yapmak. Hayat felsefemiz o doğrultuda zaten. Tabii bu görev bize tevdi edildikten sonra ilk gelişimiz MYK'mızın atamasıyla oldu. 16 Ekim 2009 tarihinde. Daha sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi Beylikdüzü biliyorsunuz İstanbul'un yeni bir ilçesi. Yeni ilçemizin ilk seçimli kongresinin ilk seçilen ilçe başkanı olarak da belki bir tarihçe diyebiliriz buna.
Evet, bu da başka bir özellik.
Çünkü ben hep Beylikdüzü sohbetinde Şöyle bir şey söylüyorum vatandaşlarımızla buluştuğumuzda ya da Beylikdüzü'nün her ortamında bulunduğumda bütün vatandaşlarımıza, tüm görev alan farklı siyasi partilerde olsun, farklı kurumlarda olsun Beylikdüzü'nde bir kavram söylüyorum ve bu kavramı da oluşturmaya çalışıyorum aslında. O da şu, tarih yazıyoruz diyorum. Yani eğer siz bir işte insan doğar, çocukluğu vardır, gençliği vardır, eğitimi vardır, gelişimi devam eder, işte orta yaş vardır, tecrübeli dönem vardır, yaşlanır ve hayata devam eder.
Tamam.
Eğer bu bir tarihçe ise Beylikdüzü de bu tarihçenin başlangıç noktasındadır diyebiliriz.